Şey
Ha, şimdi bu mikrofonu benim mikrofonu eline aldı.
Semçik.
Aldın mı?
<laughs> Aldın. <laughs>
Burası neresi kardeş?
Burası Yavuzeli Sarılar Köyü Çıralık ziyareti.
Evet.
Aynı zamanda Çepni aşiretinin festivali.
Bu senin Çepne dediğin aşiret yani Türkiye'de 3 tane mi var dediğin? 3 köy mü var dediğin?
Evet. 12 köy.
Ha Türkiye'de.
He.
Sivas'ta da varmış ne bileyim ben. <laughs> Oğlum konuyu açık işte. <laughs>
Mantığı yürü.
Şimdi sen buradan bir mantık yürüt.
Ya.
Usta.
Ya ben mantık oradan kaldı.
Mantığını yürütürken kameraya konuş.
Tamam kameraya konuşayım zaten.
Mantığını yürütürken kameraya konuş.
Şimdi bu arkadaş gazeteci yazar.
Şimdi Yusuf abi.
Oğlum herkes bizi seyrediyor.
İsrail ajanı bu şerefsiz bunun burnu.
Şey ne?
Ne aşireti? İsrail ajanı.
Bu
Mossad mıydı lan sen?
Şerefsiz. Abbas yani nasıl ya? Bunlar ama. Sivas'ta da var dedim lan Allah bu köyde.
Diyarbakır.
15 tane.
15 şey.
Hani Nevruz'un bir
Veli.
Değil mi?
tersi gibi bir şey mi yani?
Biraz sen çek hele buradan ya.
Kendine ait.
Ha?
Sen çek biraz. Şöyle üstten yakınlaştırabileyim ben o.
Şimdi
Şunu beriye ileriye çektim var ya.
şuradan mı?
He.
Dur şu akrabalarımı çekeyim.
Zorlayabilirim.
Motordan da gelmişler ama.
Gelin. Akrabalarımıza merhaba diye gelin. Gel akraba.
Sizi şöhret edeyim, durun da.
Bizi var ya internete at güzelim.
Tamam. Şu Mamo'yu atmayayım. Onu atmayayım. Ona kimse bakmaz.
Bakar bakar.
Niye bana ben de kaynıyım. He. Bu da kayını. Daha da bakmazlar. Tamam abi, görüşürüz.
Aynen ben de.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hele biraz gezek de.
Ama ne niye
Şimdi Emrah piçi.
Oğlum öyle küfür etme de bari Facebook.
He, Emrah yani pardon.
Böyle resmi güzel bir şey olsun.
Vel abi.
Düzelt orayı.
Özür dilerim de. Şimdi bunun durdurma dondurma yerleri nere lan?
Dondurma yok bunda.
Bunda çekeceğim full.
Full çekek mi? Şu orospu çocuğunu da çekeyim, durun. Biraz poz ver oğlum.
Aha dostumun oğlu geldi.
Şu mu?
Aha dostumun oğlu geldi. Orijinal.
Ne geldin öyle?
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Teyze nasılsın?
Beyaz dediğin sövün de yavrum belli.
Lan oğlum niye ya?
Yok la bu namuslu, bu sövmez.
Ben mi söveyim abi? Bu orospu çocuğu.
El ele.
Yani sen hariç ha. Bunun anası başkadır. <laughs>
Orospu çocuğu zaten orospu ettiğinden onun ötesi kaldı mı?
Ne diyeyim?
Ne diyeyim?
Onun anası başka.
Tuttuğumuzu sikik.
Nereye götürebilirim?
Elimi bırak.
Ne bakalım.
Poker nereye götür?
Ha.
Yok abi buradan
Gel git de öte akşamlara yere.
Nereye Nereye gidiyorsun?
ben kaçarım o zaman.
Nereye?
Biz gezirik şöyle ya.
Veli hoş geldin.
Çıkacaktık.
Gel.
Hoş bulduk Şerdan abla.
Evin mi geldi kurban?
Yok.
Tek mi geldin?
Kiminle? Yemek memek yedi o.
Belki çıkarsa orada.
He yedik.
Açar mısın?
Yok vallahi sağ olun.
Kimden geldin?
Biz öyle iki üç arkadaş geldik.
Tamam getir şey. Yenge falan bulduysa al da gel.
Biz ama yedik yemeğimizi. Vallahi yedik.
Gel gel gel.
Açsan kuşbaşı falan hazırlayın hemen. <laughs>
<laughs> Sen hazırlama.
Elmas.
Senin elinden onun bal olsa yenmez lan.
Al şuraya minderimizi gelsene.
Gerçek mi diyeyim bunu da zaman?
Yalan mı ya?
Allah Allah.
Vallahi mı diyeyim?
Al da gel beri.
Hani orospu çocuğu evvel
Hadi.
Şey eve bırak.
gün yanına geleyim dedin.
Bırak da gel. Gel lan.
Niye gelmedin?
Geldim. Senin evi bulamadım ki.
Abdon evinden az Abdon evini geçin birinci sokak.
He.
Al şu arabadan minderi minderi getir şuraya ya.
Vallahi ben bulamadım.
Telefon da mı yoktu?
Hoş bulduk sen.
Ne yapıyorsun?
Otur gel.
Öyle sen
İyiyim sen al.
Yemek yedin mi?
geleceğini viski açmadım bekleyin.
Ya öyle <laughs> onu bilik zaten başka bir
Orospu çocuğum bak.
Yemek falan yedin mi?
şey söyle. <laughs>
Anan avradım olsun.
Yani vallahi yedik.
Yemek falan yedin mi?
Anan avradım olsun.
Vallahi.
Hele yedek sigara varsa verir sigaram yok.
Sigara yaktım. Vallahi yaktım.
Sen babayın avradını sik. <laughs>
O nasıl? Piçi misin oğlum sen? Ha ben gideyim.
Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım da Poker.
Görüşürüz.
Nereye gideyim?
Çok şuraya bir gidip gel.
Ha dur bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Bana bir tane acil. Gerçekten bir şey. Başım belada bana bir tane şey ayarla. En kısa zamanda. 765 falan. Varım oğlum.
Ne kadar verdin?
Da 1,5, 1.750, 2 o civarlarda.
İyi. Tamam, sağlam bir tane göndereyim.
Sağlam bir tane ayarla. Sen kendin getir.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Getir.
Tamam, görüşürüz.
Gel bak. Gel gel. Hani şeyde para şeyinden şeyin olmasa. İster karttan çekerik, ister karttan çekerik, ister nakit nasıl.
Bana niye gösteriyorsun orası çocuğu? Tamam. Zaten o işler öyle olur. Al gülüm, ver gülüm.
Ha. Çok da kazık olmasın.
Yok, olmaz.
Mermisine çok gerek yok. 15-20 tane olsa yeter.
Tamam.
Tamam. Hı hı.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Unutma ha.
Tamam. <coughs> Come on. Oğlum bu durmuyor. Boyuna çekiyor.
Tamam işte çek. Ver buradan ben çekeyim de sen de birazdan çekersin.
Alo. Evet.
Nereye gidiyorsun ya?
Yok. Uzak.
Gelin. Bu tarafa gelin.
Vallahi uzaktayım. Kim bu burada? Hep yanında. Hı? Tepedeyiz oğlum, çıkın işte yukarıya doğru. Hacı bilmiyoruz gel buralar. Tamam, biz o taraflarda. Aşağı mı? Tamam, istersen gidin o tarafa doğru gidin, biz de şimdi oraya çıkalım.
İşte bir araya gelmeye çalışıyorlar kendi kafalarınca.
Evet.
Güzel bir birlik. Evet.
Ne yapıyoruz orada?
Yazı böyle geçirir gidersin değil mi?
Yok lan, zaten kendime gittim.
Gel karşıya gel böyle karşıya.
Kaç kiloymuş bura?
Ama buranın olmasının da bir anlamı vardır yani. Bu yolları falan geliyorlar mı?
İşte bunlar da ne? Hepsi toplu ziyaret ha.
100 yıllık bir geleni var oğlum.
Toplu ziyaret.
1000 yıllık. Evet.
Ama niçin geliyorlar ben onu çözemedim.
Birbirlerini görmek için.
Hayır hayır, buranın için yani. Bu toprak için yani.
İşte bura mı? En müsait yer buraymış, onun için geliyor. Öyle değil mi? Niye gelsin? Yoksa en müsait yer burası.
Şimdi şeyde
Ben şunu şuradan ötesine sen al ya.
Ha, bir de kulübe var orada.
He?
Sen al da röportaj yap.
Ya tamam oğlum kapat. Yolda çekerim.
Hakikat kapatıp açamayayım ben bundan da kapatıp açma vardır ya.
Kulübe de var orada bir tane.
Kapattığın zaman bence donuyor.
Ya dondurma.
Dondurma olmaz da kapatıp açma olur.
Selamünaleyküm. Dağ dayısı tavşan emmesi mevzusu çıktı burada.
Şu traktörün arasını çekeyim ya. Traktörün arasına baksana masa atmışlar adamlar. He ya. Abi sos da duruyor burada.
Şuralara çek ya. Daha nereden gelmişler yani? Kalem o.
Bu da arkası. <laughs>
Gel bir de ona bak ha. Merakım.
Neye bakıyorsunuz? Türbeye.
Sola kadar biraz ayak mayak bulursan getir dediler, yer ayak dolu. <laughs> Çuvala dolu.
<laughs> Ayak mayak. <laughs> Hani şurayı bir çekebilir miyiz?
Çek abi çek.
Bu mumları niye yakıyor?
Orada bunlar değillerdi. Mustafa abi. Bu mezardaki adam, ben mezardaki adam uçtu gördüm.
Burada mı kesiliyor kurbanları?
Görevler var.
Bunlar ne hayvanlar?
Daha mı var?
Burada da yemek mi yapıyorlar? Ateş yapmışlar hepsinde ha.
He?
Ateş yapmışlar yine şimdi.
Mum falan baksana. Çöp. Mum falan her şey.
Mumu oraya mı yakıyorlar acaba?
Bayağı orada yakmışlar bayağı bir mum.
Oralarda ya. İçeride mumları dizmişler de.
Şuna bak hele nasıl tıkınıyor.
Yağ gibi erimiş mumlar.
Yürü.
Değil mi?
Bak öğleni geçmiş saat gidelim köye doğru biramızı içek artık.
Böyle.
He.
Buradan çıktım ama
Soğuk biralar içeriz şimdi.
Zamanı bitti ben ziyaretini
La oğlum ziyaret hava iyi değil hava.
Ama ben kafam iyi karıştı. Dur hele bak ha mezar. Ben mevzuyu daha yıkamadım.
Daha yapmadın mı?
Ayıktım da yani çözdüm de.
Millet sağlama gelmiş ya, çadır madır. Çadırla falan gelmişler. Şurada ya. Hı.